Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Geometry Dash World oynayacağız. Başladık. Ben bu oyunu bitirdim ama. G Tekte geçeriz burayı. İkiyi de tekte geçeriz.
Merhaba su filtreleme.
Hemen şuradaki. Beast Mode. Bu da basit. Du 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 du. Ya elim kaydı ya Elif. Arkadaşlar kardeşim bana vurdu o yüzden. Bak şimdi teklerim. Ya Elif ya. Elif oynamaya çalışıyor. Geçtik. 3'te geçsek de geçeriz. Bu sefer bulmadı arkadaşlar. Bunu ben kendim geçtim. Maçina. Burada ben yenmeden bitiriyorum. Ya hayır. Elif. Arkadaşlar ekrana bastı yanlışlıkla Elif. Tekliyoruz bakın. Ya Elif. Arkadaşlar 3'ü oynamamız gerek. Bugün 5'e kadar yapacağız. Dur 3'teyiz. Bugün 5'e kadar. Sonraki video da 5 bölüm geçeceğiz.
Yapma Elif, Elif yapma Elif. Geçtim. Yandan da baktım, yandan da buradan da da da. Şimdi arkadaşlar video çekiyorum. Ya Elif. Şimdi geçtik rahat bakın. Rahat geçtik. Lan da. Biraz zorlandık ama geçtik. 5 Frontlines. Tek de geçelim ki bunu. En basitlerden biri. Dın dın. Dın dın dın. Video az olmuş diye onu diğer videoda çekeceğim. Ya Elif. Şeker oyunu açmamı istiyor. Onu da açamam. Videodayım. Allah Allah. Burası biraz zorluyor insanı. Bir sürü bir sürü basıyorsun. Burası en kolay yer.
Aha, çok iyi bir oyundur diyorlar. Bakalım. Arabada gaz pedal otoya geldik. Bana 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 sana. Arabada gaz pedal otoya geldik. Hatam var. Arabada <laughs> oynamıyor ki. Dönüyorum. Dönülmüyor. Yok, bu oyun baya kötü. 7. Striker. Dın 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 da dan da dan da dan da dan dan da. Dın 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 dın. Ya Elif. Arkadaşlar Elif. Dın dın. Ya hayır. Hayır. Bunda Elif'in hatası yok, ben yaptım. Bu da benim hatamdı. Yok, 7'deyiz. Taktikleri hatırlıyorum. Hatırladım. Ölmüş de olabilirim. Bazılarını hatırlamıyorum. Bunları hatırlıyoruz. Burayı da hatırlıyorum. Burayı da hatırlıyorum. Ya basmayacağım. Arkadaşlar 7 geçmemi istiyorsanız abone olun. Kanalıma abone olmaz. 150 abone de canlı yayın. Bozulmuştu o canlı yayın. Topluluk ihtarları falan diyordu. Topluluk kuralları, ihtarları falan filan. Bunu ben yapmadım. Oyun saymadı.
Yeni Clearman 3'ü bir arada.
O kadar yukarı nasıl atladım? Ben orada atlamadım.
Baştan aşağı güçlü bir bakım için 3 ihtiyaca tek çözüm.
Ya sen de bir git ya, reklam mısın nesin? Uzun reklamlar benim kafama geliyor. Normalde geçmesem uzundu. Ama Ronaldo reklamıydı. Ronaldo reklamdaydı. Herhalde. Dın dın. Dın. Du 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 du.
Ya ucundan atlayacağım. Taktiği unutmuşum orasını. Yoksa geçeceğim. Tamam, hatırladım. Ucundan atlama taktiği. Bakın şimdi. Ucundan atlama taktiği çok işe yarar. De ben şu anda mallık yaptım. Geçeyim artık. Geçtik. Bakın. Onların hepsi bir şakaydı. Bu gerçek ama. Bakın. Gerçek. Gerçek olacağına eminim. Şakaymış. Ama orasının taktiğini unuttum gerçekten. Hatırlamaya çalışıyorum. Bunların taktiğini tabii hatırlarız. Şu 7 hadi geçecek artık. Dın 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 dın. Geçtik. Dın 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 dın.
Binomo'dan VTC Çoklu Evren. Muhteşem bir işlem macerasıdır. Büyük ödül Tesla'dır. Devasa
Tesla. Abi o Tesla'yı bana evet. Bunu biliyorum. Bunu bilenler yoruma yazsın. Bak orada işte ben bazen basamıyorum. Ya. Elim kayıyor. Kendimi toparladım. Bakın. Kendim full toparlandı. Bitti. Şarjına bakalım. Dın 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 dın. 9'u da oynayacağız. 10. sonunda kalsın. Bekle. Ya sol elle başladım ya. Bu arada en kötü şey benim. 9'da kötüyüm.
9'da kötüyüm dedim. Ama nasıl olsa da bitirmişim. Taktikler aklıma gelmiş ki.
Binomo'dan WTC çoklu evren.
9'un taktikleri ya senin.
Muhteşem.
Chat şöyle yapacağız. Şöyle şöyle. Yeter artık. Bu arada bende FNAF Sister Location var. Ya da FNAF 6 Pizza Simulator var. Sol elden başlamaya çalışıyorum. Sol elden başlıyorum. O sırada benim max halim. Basacak mıydık? Taktikleri unuttum. 2 dakikayı taktikler aklıma geliyor. Aha, burası beni zorlayan yer. Aslında çok kolay ama geçemiyorum işte. Ben böyle. İki kere basıyorum mal gibi orada. Artık ya şöyle. Yeter, yeter. Geçtik. Beni en zorlayan 9. Sizin hangisi? Salacak mıydık işte, taktikler aklımdan uçuyor. Nasıl geçeceğim? Burası şimdi bir sıkıntı biraz. Geçtik. Bu taktik ne? Burayı hatırlamıyorum. En başını hatırlıyorum sadece. Burayı. Aha, hatırladım. Yer burası işte. Evet, hatırlıyorum. Çok hatırlıyorum. Az taktikler uçuyor aklımdan. Ya. Arkadaşlar, bu oyun beni gıcık edecek. Bu oyun beni gıcık edecek. Bu oyun beni gıcık edecek. Neden çıkıp giriyorum? Çünkü ben öyle daha iyi oynuyorum. Ve o sırada ben.
Ya oraya salacağız mı? Gözükmüyor ya. Göremedim.
Sen de rutinlerini bırak.
Gerçekten.
Güne çıtır bir başlangıç için kahvaltıyı crunchla.
Çok zor. Çok zor değil. Biz şurada öldük. O işte. Biz bayağı ileride ölüyoruz. Burada da ölmüyoruz.